Günce'yi yürümeden yürüyüş yaptığını göreceğiz.
Hadi.
Ben çok komiyim değil mi arkadaşlar?
Ama tamam.
Ben yapacağım. Benim amacımı görsünler. Göremediler.
Evet, ben de sıra, ben de.
Kalp bir. Kalp bir.
Evet, hayalet adam.
<laughs> Ya ne hayal? Onunki daha güzel.
Evet.
Çok güzeldi. Bravo. Alkış.
Evet, ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Parayla. Parayla. Parayla.
<laughs> Yaptık. Şimdi ne yapalım?
Evet, köprü.
Ya. <laughs> Evsiz çember.
Geç.
Yürü hadi. Evsiz çember yapıyoruz.
Evet, elsiz çember. Ben de sıra. Ben de sıra.
Biraz ters dönmüş olabilir. Olmadı. Çekil.
Can biz.
Can biz. Yaptım.
Ben de yapıyorum. Ben yapıyorum şimdi. Evet, yaptım.
Bu arada benim de kanalım var. Adım Güneşli Günler 554. Yazarken hepsi birleşik olacak. Lütfen Hepsi birleşik.
Hayır, birleşik değil.
Lütfen abone olun.
<laughs> Bana da abone olun. Bana.
Çok değişik videolarım var benim.
Bu kanal benim videomda. Ha.
Bir bu var bir de başka videolarımız var. Evet, ne yapacaksak yapalım. Süremiz azalıyor. Ders anlatalım onlara.
<laughs>
Al, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Videoda beni çeksene şöyle.
Evet.
Burada bir şey yapacağım.
Evet. Şimdi güneşli günleri izliyoruz.
Ne güneşli günleri?
Evet. Kolonya isterseniz burada var. Bakın. Evet, misafirler için ücretli günler.
Hemen açalım. Ben böyle biriyim. Ben çok komiyim. Videolarım da çok komik. Lütfen Güneşli Günler 554'e abone olun ve like
Bu kanala abone olacaksın. Ha.
<laughs> Kızacak çocuklar.
Ya!
<laughs> Bayanlar, baylar.
Anca rüyanda görürsün. Erik almaya gidiyorum ben. Ay bye bye bye. Bye bye.
Bye.
Sevgili arkadaşlar.
Lütfen abone olun bak.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Hadi görüşürüz.
Güneşli Günler 554.